Kul ahireti seçti. Ebu Said radıyallahu anh dedi ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalığı sırasında başı bir bezle sarılı olarak yanımıza geldi, ilerleyip minbere çıktı ve "Allah'a yemin ederim ki şu anda ben havuz üzerinde duruyorum" dedi. Allah Resulü daha önce bir hadis-i şeriflerinde "Benim minberim havuzumun tam üzerindedir" diyerek minberinin bulunduğu yerin altında Kevser havuzunun olduğunu bildirmişti. Daha sonra kendisini kastederek bir kul dünya ile ahiret arasında serbest bırakıldı ama o ahireti seçti buyurdu. O an Hazreti Ebu Bekir'den başka hiç kimse Resulullah'ın bu sözüyle neyi kastettiğini anlamamıştı. Ebu Bekir'in gözlerinden ise yaşlar boşandı, ağladı ve "Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Yok yok babalarımız, analarımız, canlarımız, mallarımız sana feda olsun" dedi. Efendimiz minberden indi ve bir daha oraya çıkmadı.